Bir haftada beyninizi gençleştirmek ister misiniz? Edinburgh Üniversitesi'nden Profesör Mark Leet altmış beş yaş üzeri ve tam bin kişi üzerinde denenen yedi günlük bir program sundu. Bu program sonucunda kişilerin hafıza kullanımında yüzde kırklık bir artış sağlandı. Hadi gelin hep beraber bu programa bir göz atalım. Birinci gün. İlk gün sabah işe bisikletle ya da yürüyerek gidin ve hiç kullanmadığınız bir yöntem kullanın. Akşam yemeğinizde ise yağlı balık tercih edin. İkinci gün. Sözlükten bilmediğiniz kelimeleri öğrenin ve bu kelimeleri cümle içinde kullanmaya özen gösterin. Günlük konuşmalarınızda da bu kelimeyi kullanmaya çalışın. Üçüncü gün. Pilates, yoga, meditasyon veya müzikle uğraşın ve öğrenin. Tanımadığınız insanlarla iletişim içerisine girin. Akşam eve geldiğinizde bu konuşmaların aklınızda ne kadar kaldığını test edin. Dördüncü gün. İşe giderken daha önce kullanmadığınız yolu kullanarak gidin ve yolu karıştırarak uzatın. Akşam ise yol üzerinde dikkatinizi nelerin çektiğini not edin. Televizyonda belgesel ya da ekonomi programları izleyin ve sabah ne kadarını hatırladığınızı test edin. Beşinci gün. Alkol ve kafein gibi içeceklerden uzak durun. Alışverişe çıkın ve bir liste hazırlayın. Bu listeyi ezberlemeye çalışın. Buzdolabında olanlara göz atın ve markette bundan evde var mıydı, markası neydi diye düşünün. Altıncı gün. Yemeğinizi her zaman kullandığınız elinizle yemek yerine diğer elinizle hazırlayıp yiyin. Günü gözünüzü kapatarak duş alarak bitirin. Yedinci gün. Sabah kalktığınızda bir saat boyunca bulmaca çözün ya da puzzle düzenleyin. Ardından yürüyüşe çıkarak bulmacadaki kelimeleri ve puzzle parçalarını hayal edin. Akşam saatlerinde eve dönüp parçaları tekrar birleştirmeyi deneyin.